Türkiye yüzyılını inşa etmeye başladığımız bu önemli süreçte, bu önemli dönemde Çanakkale'miz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki yatırımlarıyla AK Partili vekillerimiz, milletvekilimiz ve grup başkan vekilimizin desteğiyle aldığı bu yatırımlarla bir level daha atladığını düşünüyoruz. Bu kıymetli dönemde Asos Truva tünellerinin yapıldığı Ayvacık bölgesinde turizm anlamında, tarım hayvancılık anlamında önemli bir yeri olan böylesine güzel ve kıymetli bir yerde bu tünelin hayata geçmesi bize ziyadesiyle mutlu etmiştir. Nitekim bu tüneller Çanakkale'mizin Marmara'nın Ege'ye açılan kapısı olmuştur adeta. 45 dakikalık yolculuğun 5 dakikaya düştüğü, insanlarımızın, vatandaşlarımızın çok daha güvenli bir yolculuk yaptığı, yakıttan tasarruf ettiği, zamandan tasarruf ettiği ve bunlarla beraber turizmin çok yoğun bir şekilde, yerli ve yabancı turizmin çok yoğun bir şekilde yaşandığı bu bölgede dünya vatandaşlarının, yerli turistlerimizin çok daha rahatlıkla gelip bölge turizmine eşlik etmesi, bölge turizmi içerisindeki o tarihi yerleri ziyaret etmesi ve ülke ekonomisine aynı zamanda katkı sağlaması amacıyla sağlamış olduğu katkıları biz çok çok önemli buluyoruz. Çanakkale'miz Ayvacık ve Truva tünelleriyle dediğimiz gibi Ege'ye açılan kapısının adeta 3, 5, 10 kat çok daha değerli bir hale gelmesine vesile oldu. Emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyoruz. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Çanakkale'de de Türkiye Yüzyılı inşa edilmeye devam ediyor.
Edremit Körfezi, özellikle Edremit ilçesi ve Körfez'deki diğer ilçeler son dönemde özellikle pandemi sonrası ve deprem felaketi sonrası çok ciddi göç alan bir bölge. Son dönemde özellikle Bursa, İzmir otobanın yapıldıktan sonra İstanbul 3,5 saate indi burada mesafe olarak. Bir de tabii ki Çanakkale bağlantımız vardı. Çanakkale bağlantısında Boğaz geçişi ve özellikle Kazdağları geçişinde sıkıntılar vardı. Fakat en son yapılan 18 Mart Köprüsü ve Asos tünelleri Çanakkale tarafından da İstanbul'a ulaşımı aşağı yukarı 3-3,5 saate indirdi. Bu da neredeyse İstanbul'dan günübirlik bölgemizi ziyaret etme şansını doğurdu talebe bağlı olarak. Aynı zamanda bölgemizdeki turistik tesislere olan talep de arttı ve diğer tesislere olan talep de arttı. Ve ciddi bir şekilde ekonomimizi hızlandıran bir sonuç ortaya çıkardı bu tesislerin yapılması, bu hizmetlerin yapılması.